De gazi oldunuz. Hainlerin saldırısı sonrası. Ne diyeceksiniz abi?
Abi kaderimize böyle yazılmış. Vatan sağ olsun diyoruz. Yapacak yani başka bir söz yok yani. Vatan sağ olsun.
Peki, pek, peki Yusuf abi, e, o hainlere bizim aracılığımızla nasıl bir mesaj vermek istersiniz?
Tek amacım. Abi bu ülkeyi bölemeyecekler. Bu bayrak inmeyecek. Bu ezan da dinmeyecek yani.
Gururlu musunuz Yusuf abi?
Ya tabii ki ne demek abi. Dünyanın dünyada en güzel mertebe şehitlik ve gazilik peygamberlikten sonra. Yani ne mutlu ki Allah da bize gaziliği nasip etti. Çok şükür. Ya bu vatana millete feda olsun yani.
Bizler de sizlerle gurur duyuyoruz. Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ee, iyi olmuş. Saatler olsun. Ya, yapmış arkadaşlar, tıraşını da yapmışlar. Ses.
Alo.
Alo.
Ulan bir görüşemedik ya.
Baba.
Sesimi alabiliyor musun?
Al şu benim telefonla konuş sen. Gibi olmuş ha Barbaros abi. Şuna bak.
Nasılsın, iyi misin? Daha iyisin maşallah.
Maşallah maşallah maşallah.
Oğlunuz bu bayrak uğruna gazi oldu değil mi
Vallahi iyilik gelsin. Geçmiş olsun Yusuf.
Evet.
İlyas abi?
Evet.
İyisin.
Çok şükür iyiyim abi.
Allah'a şükür.
Sen söylemiyorlar.
Hamdolsun.
Gökhan abin uğraşıyordu orada. Gökhan abin ne gibi bilgi aldı? Bana bilgi verirseniz.
Şu an yemekten sonra gidecekmiş yanına.
Ha tamam. Yaralanması bizi üzdü. Engelli kalacak olması bizi üzdü. Fakat her şekilde o onuru ömür boyu taşıyacağız inşallah evladımla birlikte. Arayan, soran dostlarımıza teşekkür ediyoruz.
Gurur duyuyor musunuz?
Gurur duyuyoruz. Gurur duyuyoruz evladımıza.
Peki olay nasıl gerçekleşmiş? Onunla ilgili bilginiz var mı?
Olay gecesi saat dokuz dokuz kırk beş civarları suları e, İHA e, tarzı uçaklarla saldırı gerçekleştirilmiş. E, fark ettiğinde de uçağı müdahale etmek istemiş herhalde. Bir şekilde e, yaralanmış. Arkadaşlarından öğrendiğim kadarıyla onlar da kendisinin büyük cesaret gösterip uçağın üzerine bastığını, kendilerini kurtardığını söylediler. Bilgimiz o kadar. Kendisiyle telefonla görüşüyoruz. Şu anda sağlığı çok şükür iyi. Daha iyi olacak inşallah. Hep birlikte iyi olacağız. Hep birlikte ayağa kaldıracağız evladımı.
Siz de, siz de emekli uzman çavuşsunuz sanırım.
Duygularımız bunlar. Emekli özel harekatçıyım ben de. Jandarma emeklisiyim. yirmi üç yıl terörle mücadelede hizmet vermiş bir kişiyim. Allah'a çok şükür biz de böyle acılar yaşadık daha önce. Başka arkadaşlarımın başında ben de şey kaldım, refakatçi kaldım. Gerçekten ağır bir duygu. Şimdi evladımın başında kalacağım inşallah. Evladımı ayağa kaldıracağım. Duygularım bunlar.
Ee, kahramanlık babadan oğula geçiyor diyebilir miyiz efendim? Bu bir bayrak yarışı diyebilir miyiz?
İlla ki, illa ki. Zaten kendisi mesleğe girdiğinde ben o yıl emekliyim istedim, ayrıldım.
Ee, aynı kapıda iki kişi olmaz diye düşündüm. Ayrıldık. O günden bu yana beş yıldır emekliyim ben. Evladım da e, altı yıldır hizmet veriyor. Terörle mücadelenin içinde. Allah'a çok şükür kendisi sağ. En azından sarılabileceğimiz bir evladımız var. Gideceğiz, sarılacağız. Hep birlikte inşallah ayağa kaldıracağız oğlumu.